Evet, çayımızı içtik geldik. Şimdi yine göllerle devam ediyoruz. Arkadaşlar hiç korkacak bir şey yok. Ne yapacağız? Bak öğreneceğiz. Az önce ne yaptık? Elektrik üretebilen gölleri öğrendik değil mi? Sadece küçük bir şablonla öğrendik. Peki o zaman şu an senin karşına bir soru gelse ve dese ki aşağıda bulunan göllerin hangisinden elektrik enerjisi elde edilir veya elde edilmez? Artık ne yapabilirsin? Bence o kodlamayla bunu rahat bir şekilde çözebilirsin. Veya bir gölün tadının suyu, suyun tadının, bir gölün suyunun tadını, acı mı, tatlı mı, sodalı mı, bunun nasıl bir yapıya sahip olduğunu gayet net bir şekilde yine az önce öğrendiğimiz mantıkla ne yapabilirsin? Çözebilirsin. Şimdi ise arkadaşlar göl çeşitlerine, göl türlerine geleceğiz. Eğer bir göl bulunduğu yerde bir çanağın çökmesiyle oluşuyorsa buna çanak göller diyeceğiz. Eğer bir set örülmesi yoluyla oluşuyorsa set gölleri diyeceğiz. İnsan eliyle oluşmuşsa yapay set gölü adını vereceğiz. Şimdi başlıyoruz. Çanak gölleri, ilki volkanik göller. Arkadaşlar volkanik göller nasıl oluşur? Bir patlama gerçekleşir. Bu patlama pat diye patlar. Daha sonra bir çukurluk oluşur. Oluşan çukurluğun içerisine sular birikir. Volkanik göller bu yolla oluşur. Türkiye'de volkanik göller nerede sorusu nasıl cevaplanacak? Böyle. Diyorum ki Nemrut, Nemrut, Nemrut. Nemrut nerede arkadaşlar? Pardon, pardon. Nemrut nerede? Bitlis'te yer alacak. Bitlis'in Tatvan ilçesi sınırlarında yer alacak. Önemli bir piknik alanı değil mi? Genellikle göllere niye gidiyoruz biz? Piknik yapmaya gidiyoruz. Ama Nemrut'ta o volkanizmanın etkisini görebilmek mümkün mü? Mümkün. Burası bir krater gölü. Patlama esnasında bir çukurluk oluşmuş, zirve uçmuş gitmiş ve bu çukurluğun içerisine göl hali meydana gelmiş. Oluşan çukurluğun içerisine yağmur suyu, kar suyu birikmiş ve şu an Nemrut Gölü nerede sorusunun yanıtı ne olacak arkadaşlar? Bitlis olacak. Peki Nemrut volkanik mi yoksa ne diyeyim tektonik mi? E, volkanizma yoluyla oluşmuşsa volkanik bir göl olarak karşımıza çıkacak Nemrut. Buraya gidince dikkat edeceksiniz çünkü burada kim var? Ayılar var. Nemrut'ta ayılar var. O patlama etkisiyle oluşmuş desem de öyle bir şey mümkün olabilir mi? Olamaz. Ama oraya gidince hem ayıları hem de volkanik bir yapıyı inceleyebilirsiniz. Nemrut aklınızda bu şekilde kalsın. Peki Nemrut'un bir diğer önemli özelliği ne? Arkadaşlar burası aslında bak volkanik bir malzeme, tamam mı? Volkanik bir malzeme ve bu dağ patlarken hem bu krater gölü oluşuyor hem de bu Nemrut'un patlaması esnasında lavlar Van Gölü'nün oluşumuna da etki edecek. Onu birazdan göreceğiz. Onun dışında Acı Göl var. Bak Nevşehir taraflarında Acı Gölümüz var. Bu göl de volkanik göllere örnek olarak gösterilebilir. Onun dışında Meke Tuzlası var. Meke Mağarı var. Suyu şu an kurumuş bir şekilde. E, genellikle e, bununla ilgili neler yapılabilir tartışmaları hala sürüyor. Meke Tuzlası Konya'da. Burası bir mağara örneğidir. Mağarada patlama esnasında gaz basıncıyla beraber alanın bir çukurluk haline gelmesini ifade etmektedir. Ve bu da volkanik göllere örnek olarak gösterilebilir. Bir diğeri ise Gölcük. Yani şu Akdeniz'in Torosların kuzey tarafında bulunan e, Gölcük'te volkanik oluşumlu bir yapıya sahip göldür. O zaman ne diyorum? Volkanik göller bu şekilde karşıma çıkar. Nemrut oluşum açısından ne? Volkanik. Onun dışında Acı Göl ne? Volkanik. Meke Tuzlası Konya'da nasıl bir yapıya sahip? Volkanik. Ve tabii ki Gölcük'ü görürsem yine bak şöyle Toroslar'da ne olacaktır? Volkanik yapıya sahip bir göl olarak karşıma çıkacaktır. Değerli arkadaşlarım, o zaman anlaşamadığımız bir şey olmadığını düşünüyorum. Bak tekrar harita üzerinden bir konuşalım, tamam mı? Şu harita üzerinden bir konuşalım. Bak Akdeniz'de genel olarak karstik göller bulunacak. Gölcük böyle kuzey taraflarda biraz daha iç kesimlerde olarak karşımıza çıkacak. Karstik göller Akdeniz'de olacak. Onun dışında volkanik set gölleri, volkanik göller Doğu Anadolu'da olacak. Heyelan set gölleri Karadeniz'de olacak, değil mi? Bu şekilde bir yol beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Şimdi geldik karstik göllere. Karstik'in karı beyaz hocam. Karın rengi beyaz, Akdeniz'in akı beyaz. Karstik arazi nerede? Akdeniz'de. Karstik gölde Akdeniz'de. Karstik ova da Akdeniz'de. Karstik plato da Akdeniz'de. Karstiğe dair ne varsa Akdeniz'e gideceksin. Anlaştık mı? Şimdi gezdiği yerde göl oluşumunu inceleyen biri, bir numarada gezdiği yerde e, göl oluşumunu inceleyen biri hangi göl oluşumuna rastlar? Karstik göle rastlar. Çünkü burası Akdeniz. Peki sen Akdeniz'de gölleri gezmeye gitmişsen ne yapacaksın? Başına bir kasket takacaksın. Kasketini takacaksın. Çünkü ben karstik gölleri kasket diye kodluyorum. Kasket. Nasıl kasket? Bak üstünde ne var? Kireç taşı var. Kireç taşı neydi? Karstik bir kayaçtı. Anlaştık mı? O zaman diyorum ki kasket neyin kodlamasıdır? Ee, karstik göllerin kodlamasıdır. Hocam ne?
Kestel Gölü. Onun dışında Avlan Gölü, Salda Gölü, Suğla Gölü, Kızören Obruğu, Elmalı Gölü, Timraş Gölü. Bunlar nerede yer alır? Bak şöyle Akdeniz civarında yer alır. Karstik göl olma özelliğine sahiptir. Özellikle burada Salda Gölü Türkiye'nin Maldivleri diye geçecek Burdur civarında. Anlaştık mı? Antalya'da Elmalı, Avlan önem taşıyacak. Onun dışında geleceğim Konya tarafında Suğla'yı göreceğim, Timraş'ı göreceğim. Bunlar karstik göllere, kireç taşı, kireç taşı arazi yapısının çökmesine bağlı olarak oluşacaktır. Bir diğeri jips. Hocam jipsin adresi neresi? Cips değil, jips. Sivas. Çıkalım kaleye bir akşamüstü, sen Sivas'ı seyret, yar bende karstik gölleri, jipse bağlı gölleri. Peki bu jipse bağlı göller Sivas'ta nedir? Hafik, Tödürge. Hafik'in sorusu geldi zaten. Hafik ve Tödürge'nin e, oluşum açısı jipse bağlıdır. Jips de karstik bir kayaç olduğu için Hafik ve Tödürge ne olur? Jips olarak adlandırılır. Pötürge değil, Tödürge. Pötürge Malatya'nın bir yeri arkadaşlar. Anlaştık mı? Tekrar söylüyorum. Kasket, Kestel, Avlan, Salda, e, Suğla, Kızören, Elmalı ve Timraş karstik göllere örnek olarak gösterilebilecek gerçek görüntülerle karşınızdayım. Hafik Gölü değil mi? Neye bağlı olarak oluşmuştur? Jips. Jipsin diğer adı ne? Alçı taşı. Nerede burası? Sivas. Sivas, Sivas. Yanında ne var? Tödürge. Bunlar jipse bağlıdır. Onun dışında Türkiye'nin Maldivleri. Arzu gittin mi buraya? Türkiye'nin Maldivlerine, Salda Gölü'ne gittin mi? Gidemedin mi? Ben gidemiyorum. Sen de gidemedin. <laughs> Evet, bazen tahta hızımıza yetişemiyor. Yetişemiyor. Hızımıza kimse yetişemez değil mi? Hızlı olacağız, dinamik olacağız, beraber başaracağız. Arzu gittin mi Salda Gölü'ne? Gitmedin mi? Gitmedi. Evet. Gitmedi. Ne yapalım şimdi? Seni Salda Gölü'ne götürme projesi mi başlatalım sosyal medyada? Başlatamayız. Evet. Türkiye'nin Maldivleri diye bilinir arkadaşlar. Türkiye'nin Maldivleri diye bilinir. Turistlerin e, dikkat çeken noktalarından bir tanesidir. Burdur civarında yer alır. Salda karstiktir. Şu beyaz kayaçlardan, zeminin beyaz olmasından aklınıza gelebilir. Bir de burada Kızören Obruğu var. Yanında tarihi mekan var. Bu tarihi mekanın adını da ne koymuşlar? Yine Kızören koymuşlar. Ve burada bir zemin ne olmuş? Çökmüş. Daha sonra içi suyla dolmuş. Sonuç olarak Kızören Obruğu da Konya'da karstik bir yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, geldim buzul göllere. Benim buzul gölleri için tırmanmam lazım. Benim buzul gölleri için yükseklere çıkmam lazım. Yüksek, yükseklere çıktıkça sıcaklığın düştüğüne şahitlik etmem lazım. Sıcaklık düşünce, yükseğe çıkınca orada oluşan buzullar araziyi ne yapacak? Çukurlaştıracak.
Bu çukurların içerisine sular birikecek ve buzul göller bu şekilde oluşmuş olacak. Türkiye'de buzul gölleri adıyla böyle adıyla aramak çok mantıklı değil. Sen genellikle yüksek dağların zirve taraflarında arayacaksın. Mesela Hakkari'de bulunan Cilo. Cilo'da olur mu buzul göl? Olur, değil mi? Onun dışında Kaçkarlar olur mu buzul göl? Olur, değil mi? Ama bir Yıldız Dağları'nda olur mu? Olmaz. Anlaştık mı? Veya bir Kaz Dağı'na, Kaz Dağı'na gidelim. Olur mu? Olmaz. Burada bakın Kaçkarlar'da şöyle bir zemin var. Bu zemin buzul etkisiyle ne olmuş? Ee, ayrışmış. Daha sonra yağmur suları, kar suları gelmiş ve bu şekilde bir göl meydana gelmiş. Burada bilmen gereken unsurlardan bir tanesi Bursa. Bursa'nın bir İskender'i, bir Uludağ, bir otomotiv fabrikaları önemli bir şekilde karşımıza çıkacak. Arkadaşlar Bursa'da, Uludağ'da üç tane bizim neyimiz var? Buzul gölümüz var. Ben bunları önemsiyorum ve bunları size nasıl anlatıyorum? Şöyle anlatıyorum. Diyorum ki buzul gölleri için şu Uludağ zirvesinde burada kara bir kilim görüyorsunuz. Hatta burayı büyütelim mi biraz Arzu? Burayı tam ekran olarak alalım. Güzel. Burada kara kilim görüyorsunuz. Bu kara kilimin üzerinde ne var? Buz var. Daha sonra burada bir ayna var. Aynanın içerisinde ne var? Buz var. Aynaya baktınız, buz gördünüz. Kilimin üzerinde buz gördünüz. O zaman diyorum ki kilimli. O zaman diyorum ki aynalı. Değil mi? Aynalı. Hatta e, bu şekilde de bağlantısını kurabiliyoruz. <laughs> Ne yapacaksınız? Aynalı gölü görünce buzul göl diyeceksiniz. Kilim, buzul göl diyeceksiniz. Karagöl, buzul göl diyeceksiniz. Nerede yer alıyor? Bursa'da, Uludağ'da yer alıyor. Bir coğrafya öğretmeni gittiği sahada buzul gölleri incelemiştir. Burada neye rastlamıştır? Kilimli'ye, Karagöl'e ve Aynalı'ya rastlamıştır. Bu coğrafya öğretmeni Arzu'nun memleketi İzmir'de mi yoksa Akın'ın memleketi Bursa'da mı geziyor olabilir? Tabii ki Bursa'da geziyor olabilir. Onun dışında Aladağlar'da görebilmek mümkün. Mercan Dağları'nda, yani Tunceli ve Erzincan arasında görebilmek mümkün. Bingöl Dağları'nda ve Cilo Sat Dağları'nda, Kaçkar Dağları'nda görebilmek mümkündür. Evet, Ağrı'da. Peki size bir soru. Ağrı Dağı'nda mı daha çok buzullara rastlarım yoksa Kaçkarlar'da mı? Hocam tabii ki Kaçkarlar'da rastlarız. Çünkü Kaçkarlar nasıldır? Bir dağ sırasıdır. Ama Ağrı'yı görüyorsun. Al sana tek bir zirveden oluşur. Anlaştık mı? Bundan dolayı Kaçkarlar'da buzullara daha fazla rastlayabiliriz. Güzel. Devam ediyorum. Haritadaki yerleri bak. Cilo. Burayı görürsen Buzulgöl, Buzulgöl, Buzulgöl. İşte burayı görürsen Kaçkar, değil mi? Hele ki sana şöyle E, buzul göllerle ilgili Bursa'dan bir soru gelirse Aynalı'yı, Kilimli'yi ve Karagöl'ü unutmuyorsun. Şimdi ise geldik tektonik göllere. Sayısı oldukça fazla. Ülkemizde e, fay hatlarına bağlı olarak oluşan çukurlukların içerisinin su dolmasıyla oluşacak tektonik göllerde bilmen gereken temel kavramlar arkadaşlar. E, sen artık volkaniyi biliyorsun, buzulu e, biliyorsun, karstik gölleri biliyorsun. Onun dışında böyle adını duymadığın göllere tektonik göl diyebilmen mümkündür. Niye? Çünkü beyin bedava. Şimdi burada arkadaşlar ben hemen şöyle Balıkesir Sakarya hattı tarafına bir ok çiziyorum bak. Çizdiğim oku gördüm, tamam mı? Burası bir hat. Şöyle Marmara'nın altında benim göreceğim göllerin oluşum şekli tektoniktir. Zaten Marmara Denizi de içerisinde ters fayın bulunduğu ve bir deprem anında seviyesinin yükselebileceği bir deniz olarak karşıma çıkmaktadır. Burada temel kavramım şudur ki Manyas Gölü, tamam mı? Ulubat Gölü, İznik Gölü ve tabii ki şu an bungalov evleriyle meşhur olan Sapanca Gölü tektonik bir özellik göstermektedir. Burada bu hattı unutmuyorsunuz. Manyas Gölü özellikle Kuş Gölü diye de bilinir. Kuşların uğrak noktalarından bir tanesidir. Ve Ulubat Gölü aynı zamanda İznik Gölü ve tabii ki bungalov deyince akla gelen Sapanca Gölü olarak karşımıza çıkmaktadır. Ben gidip kalmadım hiç. Hiç yani öyle bir şey yapmadım. Giden var mı? Gittiyse nasıl? Yorumlara belirtebilir. Onun dışında geliyorum. Bir diğeri Aktaş Gölü. Aktaş Gölü önemli. Niye biliyor musunuz? Çünkü ya şu Aktaş Gölü ya. Bak şu an Arzu karşıda kamerayla ilgileniyor. Böyle bir göl var aramızda. Arzu orada, ben burada. Bu e, bir sınır oluşturan göl. Yani ikimizin sınırını oluşturuyor şu an. Bu Aktaş Gölü Türkiye ve Gürcistan sınırını oluşturmaktadır. Hocam akarsular oluşturuyordu sınır. Türkiye'deki göller de oluşturur mu? Oluşturur. Aktaş Gölü bunun en güzel örneğidir arkadaşlar. Sınır çizebilme özelliğine sahiptir. Bir tarafı Gürcistan, bir tarafı Türkiye. Ne var orada? Aktaş Gölü var orada. Peki oluşumu nasıl? Tektonik. Anlaştık mı? Anlaştık. Güzel. Şimdi geldim tabii ki e, Hazar Gölü'ne. Dedim ki Elazığ'da yer alır. Neyi doğuruyordu? Dicle, Dicle, Dicle'nin anası Hazar Gölü Elazığ'da piknik yerlerinden bir tanesi. Ee, ben de buraya bir konsere gitmiştim. Hazar Gölü'ne bir konsere gitmiştim. Ee, etrafında ciğerciler var. Hazar Gölü etrafında ciğerciler var. Önemli piknik alanları var.
Ve gerçekten Elazığ'ın muhteşem yerlerinden bir tanesi diye söyleyebilmek mümkündür. Oluşum açısından tabii ki nedir? Tektoniktir. Elazığ deprem riskinin yüksek olduğu, yakın zamanda da zaten bir depremi yaşadığımız şehirdir. iki bin yirmi yılıydı. Güzel. Onun dışında geliyorum bir diğerine, Tuz Gölü. Tuz Gölü, Tuz Gölü. Yıl içinde alanı en fazla değişen sığ bir göl olma özelliğine sahiptir. Genellikle buharlaşma burada etkisini yoğun bir şekilde göstermektedir. Tuz üretimi buradan sağlanmaktadır. Arkadaşlar tuz önemli bir şey, tamam mı? Yani daha çok biz tuzu tabii yemeklerden falan biliyoruz ama özellikle Avrupa'da, Almanya'da, tamam mı? İnsanlar tuz işçileri oluyor. Yani adamların tek görevi yılın belirli bir bölümünde, kış mevsiminde sadece yola tuz dökmek ve iyi bir parayla da çalışıyorlar. Tuz Gölü bu şekilde karşımıza çıkacak. Oluşumu nedir? Tektonik. Hocam Türkiye'nin en büyük kapalı havzası nedir? Tuz Gölü. Tuz önemli. Onun dışında geliyorum Tuz Gölü'nün yanında Eber ve Akşehir gölleri var. Akşehir altında Beyşehir ve Eğirdir var. Bunlar bizim tektonik göllerimiz. Aralarında bir iki tane farklı etkenle de oluşan göller var. Yani tektonizmanın yanında belki başka şeyler de etki etmiştir. Onlara zaten geleceğiz. Şimdi tektonik gölleri anlaştık mı? Anlattık mı? Anlaştık mı? Güzel, anlaştık. Manyas, Ulubat, İznik, Sapanca. Gördün mü? Marmara'nın güney tarafı. Geldin Tuz Gölü nedir? Tektonik göl. Onun dışında Eber, Akşehir tektonik göl. Elazığ'da Hazar tektonik göl. Aktaş sınır çizer tektonik göl. O zaman, o zaman, o zaman soru geliyor. Arzu Türkiye'de tektonik gölleri incelemek için bir karar almıştır. Arzu aşağıdaki gölün hangisini tektonik göle örnek verirse yanlış bir örnek vermiş olur. A. Manyas Gölü. B. İznik Gölü. C. Tuz Gölü. D. Hazar Gölü. E. Nemrut Gölü. Nedir cevap Arzu? Nemrut Gölü. Güzel. Nemrut Gölü volkanikti. Anlaştık mı? Bu soru kalıplarımızdan bir tanesi. Şimdi bakın tektonik Hazar Göl, Hazar Gölü Elazığ'da bulunuyor. Atatürk zamanında Güneydoğu Doğu Anadolu gezisi yaparken buraya gidiyor ve burayı çok beğeniyor. Bu şehrin gelişmesine ilgili gelişmesiyle ilgili çalışmaları başlatıyor değerli arkadaşlarım. Hazar Gölü bu şekilde karşınıza çıkacak. Manzara hangisi? Ben karar veremedim. Hangisi sizce manzara?
Güzel. Şimdi onun dışında Aktaş Gölü'nü görüyorsunuz. Tektonik göl, bir tarafı Gürcistan, bir tarafı Türkiye, sınır çizen bir göl olma özelliğine sahiptir. Sapanca Gölü bu şekilde karşımıza çıkıyor. Sazlıklar falan var. Kuş alanları için önemli. Bir de tabii ki bungalov evleri var. <laughs> Bungalov evleri var. Onun dışında bir diğeri ise arkadaşlar neydi? Akşehir Gölü'ydü. Konya civarında tektonik. Bu da Nasrettin Hoca'nın yoğurt mayaladığı göldür. Ya tutarsa demiştir. Bizim ya tutarsa deme şansımız var mı? Yok. Bizim ne yapma şansımız var? Oturup çalışıp bu sınavdan güzel bir puan alıp atanıp bir artı bir evimizi tutup çayımızı yudumlayıp hafta sonları turlara, gezilere katılabileceğimiz bir hayat var önümüzde. Bir yaşam var. Onu da ne yapacağız? Allah'ın izniyle inşa edeceğiz. Şimdi tektonik göller bu şekilde. İşinizi ya tutarsaya bırakmayın. Akşehir gibi olmayın. Güzel. Onun dışında geldiğim set göllerine. Set göllerine geldiysem ne yapıyorum? Kafanız çok karışmasın diye hemen ufak bir çay molası veriyorum. Ne yapıyorsun? Bak bu haritaları kesinlikle dilsiz haritada not alıyorsun, yerini çiziyorsun. Bir diğer videoda set göllerine geleceğiz. Volkanik set, alüvyon set, heyelan set. Bunları güzel taktiklerle, cümlelerle öğreneceğiz. Hocam nedir bu taktikler? Bak böyle taktikler göreceksin. Bak, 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 bak böyle güzel taktikler göreceksin. Diğer videoda set göllerini işleyeceğiz. Daha sonra sonda bir sorularımızı çözeceğiz ve göller konusunu bitireceğiz. Görüşmek üzere.